Rito, it's time.
Hey, Tiny, you gonna clean his windshield?
That was the fastest pit stop I've ever seen.
Format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format.
Şuraya duvar atar mısın?
Buraya mı?
Şuraya. C'ye bas.
Av başladı.
Çok konuşma, ananı s**erim. Duydun mu? Hatta seni bulurum.
Ay İlayda şu yukarıda şurada işaretledim.
Hani?
Sağda bak işaretledim, mavi işaret var. Bence şuraya git. Şuradan.
Nereye? Ben işaret ediyorum.
Arkan. Ha, orada orada. Kendine can bas. Arkanda.
İyi savaştın.
Helal. Arkanda solda. Gördün mü?
Bir düşman
Helal. Tamam. Bana can atar mısın? Oradan.
Neredesin? Nasıl atacağım?
Yukarıdayım.
Ha.
E sol tık.
İyileştiriyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi pus, çok ortada oynama.
Bir düşman kaldı.
Yani pusma da sap gibi de ortada kalma.
Cansu.
Helal.
Böyle biraz yavaş konuş da.
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Drink.
La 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 la.
Drink.
La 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 la. La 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 la. Freaky, freaky, yeah.